Selamünaleyküm beyler, bayanlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım tekrardan. Bugün yalnız değilim ama. Bugün Soner abim olacak yanımda. Ee, onda da F Z altı var bir tane. Yani sesi falan çok güzel makine. Zaten arkadan duyuyorsunuzdur az çok. Bugün onunla beraber tur atalım dedim. Ee, abi de birazcık zor yakaladım aslında. Gelmeyecekti. Ben yazdım hani sonradan aklına geldi. Hani normalde unutmuştu beni biraz. <laughs> Sonradan aklına geldi işte. Neyse. Şimdi beraberiz çok şükür. Ee, benzinlikten çıkmıştık. Motorları falan yıkadık. Ben de eve gidince de zinciri yağlamayı falan düşünüyorum. Ee, umarım hani bu atacağım video falan beğenirsiniz. Yani bin abone özel olsun hadi. Yanımda şu anda. Makinesi fena ya. Süper yani. Dile şu anda değmiyor çünkü ne anlatacağımı bilmiyorum. Heyecan bastı biraz. Neyse arkadaşlar, bugün de e, F Z altı ile dolaşma günümüz olsun. Çok da nereye gideceğimizi bilmiyoruz aslında ama öylesine dolaşıyoruz işte bakalım. Öne geç istersen abi. Ha, uçma dedik ama. <laughs> Uç demedim abi. Uç demedim sana. <laughs> Abi ön kaldırdı adam ya uçaraktan. Helal olsun valla. Neyse arkadaşlar, e, bu arada keyifleriniz nasıl? Hiç sormadım. Geçen videolarda hep soruyordum ama e, aklıma gelmedi diyelim. <laughs> Fazla heyecan var şu anda. Vallahi arkadaşlar bugün e, güzel olacak gibi ama inşallah bakalım beğenirsiniz. E, pek de bir şey söylemek istemiyorum aslında. Yani gördüğünüz gibi makine şu anda karşımda. <laughs> Hitap edilmeyecek kadar maşallah bir güzelliği var. Allah kaza bela vermesin kendisine. E, ismi Soner bu arada. Çiğli'deyiz. Ee, Çiğli'de bir turlayalım dedik. Normalde benzinlikten çıkmıştık. Zaten bunu söyledim size ben. Motorları falan yıkadık. Eve gidince de zinciri falan yağlarım diye düşünüyorum. Bugünlük böyle olacak. Gezinti. Normalde ben arabayla çekecektim de videoyu. Maalesef onun bir müsait olan zamanı bulamadığım için sıkıntı oldu biraz. Bugün normalde çıkacaktı arkadaşım da. Neyse ki e, bugün yine dediğim gibi yalnız değilim. Araba olmasa da çok şükür Soner abi beni yalnız bırakmadı bu videoda. <clears throat> Normalde arkadaşlar bizim önceden bir grubumuz vardı. Ee, Akıncılar Team diye. Belki çoğunuz duymuştur. Yani İzmir'den olan falan duymuştur belki. Yani eskiden vardı bizim grupta abi de. Şimdi çıktı. Neyse işte konuşuyorduk hani falan. Sonra grup bir boşa sarmaya başladı falan. Abi yavaş bu arada. <laughs> Yavaş abi. Egzoz çok pis koktu şu anda ya. Egzoz bayağı bir koktu hem de.
Şuradan dönelim. Abiyi takip ediyorum ben şu anda. Pek nereye gittiğimizi bilmiyorum ama. Evet, buralar tam egzoz açmalık yerler. Daha bizde egzoz yok. Biz nereden <laughs> konuşuyoruz ki şu anda? <laughs> Egzoz olsa bile o ses bize hayatta çıkmaz abi. üç silindir mi dört silindir mi ne makine zaten var adamda. Yani başka ne diyebilirim ya? Bizim e, önceden Barış abi diye bir arkadaşımız vardı mesela. Onda da C B R bin R R vardı. E, S P modeli. Ben eski motorda e, ne yapmıştım? Eski motorda Akıncılar Team diye grubu kurmuştum işte. Neyse açtım falan. Sonra bu arada çocuklara <laughs> ara gaz çekiyor. <laughs> Açmıştık, kurduk. Soner abi aldım ilk başta hatta. Sonradan Barış abim vardı. Onunla falan açtık, aldım gruba. Yani öyle düzenleme falan yaptık. Neyse sonradan grup bir boşa sarmaya başladı. seksen kişilik herkes çıktı, sonradan otuza falan düştük. Yani sonradan gene açtık tabii bir daha grup da. Yani eskisi kadar tabii o kadar da güzel olmamıştı. Ee, yani idare ediyoruz şimdilik. Arkadaş çevresiyle dolaşıyoruz öyle arada. Neyse. Benim konuşacaklar bu kadar. <laughs> Birazcık seyredelim. Zaten sesinden anlaşılıyordur inşallah. Çok sesi var ya. Bir sesi var abi. Hani bilmiyorum şu anda görüyor musunuz o sesi de. İnanılmaz ya. Evet, burada ara gaz çekmek için mi girdik? Ne yapıyoruz? Ya, parkın içinden girdik ve güzel. <laughs> Bak bu yolu hiç bilmiyordum abi. Senin sayende öğrenmiş oldum. Lazım olur belki ya. Bu arada zinciri benim acilen yağlamam lazım. Biraz sesler geliyor galiba zincirden. Artık eve gidince onu ben hallederim. İnşallah sıkıntı çıkmazsa. Bugün akşam edit yapayım diyorum. Normalde ben her gün video atıyordum. Normalki gibi. Ee, düşünüyorum yani bugün yine aynı şekilde video atmayı. Öyle bir planım var bugün yani. <laughs> Abi. <laughs> Tekerleği bu arada biraz e, aşınmış sanırım artık yanlamaktan falan. Evet, sola dönelim şuradan. Arkadaşlar dediğim gibi şimdilik ara, ara sokaklarda falan dolaşıyoruz. Yani şu anda çıkamıyoruz pek şeye. Tamam abi. <laughs> Köpek kovaladı. <laughs> Güzel. Biliyordum ama kovalayacağını.
Abi o sese zaten köpek kovalamazsa yanlış yapar. <laughs> O sese ben de kovalarım abi. <laughs> Süper ya. Neyse çok boş yapmayalım. Videoyu boşa doldurmayalım. Artık seyre bırakalım biraz. Bu arada bugün hava güzel arkadaşlar. Ee, dün, düne göre hatta çok güzel. Dün çok soğuktu hava ya. Aşırı soğuktu. Hani nasıl anlatabilirim ya? Bayağı soğuktu hava. Neyse ki bugün güzel en azından. Gezilecek tam bir hava var. Güzel bugün ya. Benzini bu arada bugün fullledik, ondan geziyoruz biz ha. <laughs> Benzin full olmasa olmaz. Evet, makinemiz de böyle arkadaşlar. Bizim makinemiz onun yanında tabii sönük kalsa da yani hem ses olarak hem görüntü olarak dolaşıyoruz abi. Önemli olan dolaşmak zaten. <laughs> Yan yana bir M T yüz yirmi beş, bir F Z altı falan güzel gidiyor yanına ya. Güzel güzel. Hoş yani. Merhaba kardeşim. <laughs> Eh. Ses fena ya. Sesi sevdim. Neyse arkadaşlar, artık videonun sonuna gelmeyi planlıyorum. Umarım bir on on beş dakika ulaşmışızdır. Şu an hesap kitap yapamadım o konuda. Ee, dediğim gibi diğer videoda görüşmek üzere. Ee, kazasız belasız günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonunda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizler ne kadar destek verirseniz ben de o kadar motive olacağım. İleride daha iyi videolar gelecek. Çok teşekkür ediyorum. Dikkat edin kendinize.